Merhaba sevgili dostlar. Bugün Kuşadası Ezgi Reklam'dayız. Gökhan kardeşime yeni bir makine verdik. 160 santim tek kafa XP600. Biz geçen yıl buraya da ikinci el bir tane Konica vermiştik. Gökhan'la tanışmamız o şekilde oldu. Sağ olsun bizim makinamızı kullandılar. Memnun kaldılar ikinci el makine olmasına rağmen. Bizden ikinci bir makine talepleri oldu ve Epson kafalı oldu. Makine birkaç gün önce göndermiştik. Bugün sabah geldik, makineyi kurduk, çalıştırdık, gerekli ayarlarını yaptık. Gökhan kardeşimizin de fikrini alacağız. Hem makineyle ilgili hem bizimle ilgili, firmayla ilgili. Evet kardeşim, öncelikle hayırlı olsun. Güle güle kullanın.
Çok teşekkürler Mehmet abi. Çok teşekkür ederim.
Kısaca bir fikirlerini paylaşır mısın? Makineden nasıl bir şey bekliyordun, nasıl geldi? Böyle bir baskı bekliyor muydun? Bizim de çalışmanda memnun musun? Herhangi bir şikayetin var mı? Varsa bunları açıkça söyleyebilirsin vesaire. Buyur kardeşim.
Öncelikle Pasifik Reklam Mehmet abime çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde böyle makinelerin sahibi olduk. Makinelerden inanılmaz derecede memnunuz. Yani hayallerimizin ötesinde makineler yani öyle söyleyeyim size.
Evet.
Ya baskı kalitesi inanılmaz derecede heyecanlıyım şu anda zaten. <laughs> Makineden dolayı.
Farkındayım.
Ya kesinlikle kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bu kadar diyorsun yani. Evet.
Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Evet.
Sağ olun.
Peki böyle bir baskı kalitesi ya da bu kadar pratik, hızlı baskı yapacağını tahmin ediyor muydun bu makinenin?
Eksik olmayın. Evet, kesinlikle böyle hani
Mutlaka piyasada görmüşsündür, bakmışsındır vesaire ama
çok karmaşık bir şeye sahip olacağız diye düşünüyorduk.
yapıya, evet, tam tersi.
Yapıya sahip olacağız diye düşünüyorduk. Ama inanılmaz derecede tam tersi.
Evet.
Sistem çok basit. Yani tek düğmeyle işi bitirebiliyorsunuz.
Evet. Tabii bunu bugün kurduk, çalıştırdık ama Gökhan kardeşim belki bir 3-5 gün, 10 gün kullandıktan sonra çok daha detaylarına hakim olacaktır.
Ve böyle basit. Rahat bir şekilde hale gelebilir.
Ama gördüğünüz gibi makineyi de şöyle kısaca göstereyim. Makine 160 santim, 4 renk CMYK çalışıyor.
Evet.
Tek kafa XP600. XP600 deyince hemen bir parantez açayım arkadaşlar. Piyasadaki dönüşüm makinelerden kaynaklı XP600'ün kafa olarak olumsuz bakanlar var, kötü yorumlayanlar var. Biz ilk XP600 kurduğumuz makineye 1,5 yıl oldu. Geçen hafta ilk defa kafa değiştirdik. 1,5 yıl boyunca kullandı müşteri. Haliyle baskı kalitesi gerçekten çok iyi. Yani şurada baktığınızda hem vektör yazılarda hem imajda hiçbir sorun yok. Makina Ön açma, sarma, otomatik, infrared'de fan kurutma var, otomatik kepli sistem temizleme. Dolu ve kompakt bir makine. Ölçü olarak da çok uygun. Gördüğünüz gibi özellikle küçük mekanları, dar yerlerde çalışan arkadaşlar için çok büyük hantal bir makine değil. Gayet düzgün, pratik makine. Gökhan kardeşime tekrar hayırlı olsun. Güle güle kullanın kardeşim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun abi. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Her zaman bekleriz.
Çok teşekkür ederiz.
İhtiyacı olan arkadaşları da bekleriz. Hepinize saygılar.
Sağ olun.